Herkese merhabalar. Ören Hanım Gökçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. E, lif çalışmamız var arkadaşlar. İki renkli ipim, iki katlı lif ipi. Şu şekilde göstereyim. Markası e, Bonbon Kristal. Tığ numaram altı bir nokta kırk milimetre. Şu şekilde göstereyim. Sizler elinize yatkın olan herhangi bir tığ tercih edebilirsiniz. Veyahut iki numaradan sekiz numaraya kadar liflerinizde tığ tercihi de yapabilirsiniz. Fark etmiyor arkadaşlar. E, modelimin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup videolarıma beğeni yapıp e, bir emoji de olsa yorum yaparsanız çok memnun olurum. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, mavi renk ipimle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. İlk yaptığım zincire batarak bir yuvarlak oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Tekrar yuvanın içerisine girip burada bir zincir çekip ilmeğimi yukarı aldım. Tekrar hiç tığımın üzerine ip almıyorum. Yuvanın içerisine girdim. Dibinde bir zincir çektim. Tekrar ilmeğimi yukarı çektim. Tekrar yuvaya girdim. Bir zincir çektim. Yukarı. Tekrar ilmeği yuvanın içerisine girdim. Bir zincir çektim. Bu şekilde ilmekler alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş olmuş. altı, yedi, sekiz. Şimdi sekiz tane yaptım. Zor olur derseniz bu şekilde ilmekleri bırakıp sondaki ilmeklere geçirip tığınızı veyahut e, cetvel kullanarak, aynı boyda yapamam diyorsanız cetvel kullanarak veya farklı bir aparat kullanarak da yapabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Kaç tane olacak? Tam yirmi üç tane ilmeğimiz olasıya kadar bu şekilde devam edeceğiz.
Bu şekilde yirmi üç tane olasıya kadar yapalım. yirmi üç tane ilmeğimi yaptım arkadaşlar. Çıkarıyorum sonuncuyu. En sonuncu ilmeğimi tığa geçirdim. Şu şekilde kapattım. Bir zincir çektim. Karşıdaki ilk yaptığım ilmeğe geçerek sabitledim. Bu şekilde bir zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeği sık iğne ile birleştiriyorum. Bir zincir, bir sonraki ilmeğimi sık iğne ile birleştiriyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğimi alıyorum. Bir zincir, bir zincir. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da aralarda birer zincir çekerek ilmeklerle sık iğne yaparak bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum. Buraya ilk ilmeğimi sık iğnenin tepesine ilkine yani kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Aynı yere batarak tekrar bir sık iğne yaptım. Daha sonra burada ara boşluğumuz var. İki model arasında, iki sık ilmeğin arasında tekrar oraya bir sık iğneye, tekrar sık iğnenin tepe noktasına bir sık iğne, desen arasına, tekrar sık iğneye, desen arasına, bu şekilde devam edeceğiz. Desen arasına, sık iğneye, Bir desen arasına bir sık iğnesini olmak üzere bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Burada bir sık iğnem kaldı. Onu da tepe noktasına sık iğnemi yapıyorum. Bu sıramı da tamamladım. Burada ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasına kaydırma yöntemiyle sabitledim. İki zincir çekiyorum. İpimi keseceğim. Diğer renk ipimi alıyorum. Şimdi beyaz renk ipimi alıyorum. Buraya herhangi bir sık iğnenin tepe noktasına sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Tekrardan bir sonraki sık iğneye batıyorum. Yine zincir çeker gibi dibinde, daha doğrusu zincir çekiyorum. İlmeğimi tekrar uzattım. İkinci ilmeğim oldu. Bir sonraki sık iğnenin tepe noktasına geçiyorum. Tekrar zincir çeker gibi yaptım. Üçüncü sıradayız. Üçüncü ilmeğimizde üçte bir arttırma yapacağız. Tekrar üçüncü ilmeği battığım yere tekrar bir tane daha batıyorum, arttırma yapıyorum. Aynı yere. Daha sonra bir sonraki sık iğneye geçiyorum. bir, iki, üç. Üçüncüyü yaptım. Tekrar üçüncüyü battığım yere bir daha batıyorum, arttırma yapıyorum. Çıkardım ilmeklerimi. Tekrar battım. Bir sonraki sık iğneye geçiyorum. bir, iki, üç. Burada tekrar arttırma yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar bir sonraki sık iğneye geçtim. bir, iki, üç. Tekrar aynı yere batıp arttırma yaptım. Tekrardan bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum. Arttırma yaptım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. üçte bir arttırma yapacağız. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim bu şekilde. Şimdi yine ilmeklerimi çıkardım. En sonuncu birin en sonuncu kalan ilmeğimi aldım. Bu şekilde aradan geçtim. Bir zincir çektim. Tekrar ilk yaptığım ilmeğe sabitledim. Bir zincir çektim. Yine daha alt sırada yaptığımız gibi devam edeceğiz. Bir zincir, bir sonraki ilmekten geçiriyorum. Sık iğne, bir zincir. Bir sonraki ikili ilmek. Yani sıra tekrarı yapıyoruz yine. Bir zincir. Evet arkadaşlar, nasıl tamamlayacaksınız? Ee, tekrar şu an şu sık iğne yaptığımız yeri yapıyoruz. Şöyle yakınlaştırayım. İki sıra tekrar zaten sık iğneli, tekrar bu püsküllü kısmı, fırfırlı kısmı sık iğne. Bu şekilde modelimizi e, istediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar örün ya da ben öreyim, tekrar size göstereyim, fikir olsun. Yani bu iki sıradan devam edeceğiz. Bu şekilde ip renkleri değiştirerek tamamlayalım. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. Bu şekilde oldu. Oldukça güzel. Farklı bir model. Şu şekilde iyice göstereyim. Ben kaç sıra ördüm? bir, iki, üç, dört sıra ördüm. Ee, benim için ideal bir boyut. Ben küçük iki buçuk yaşındaki kızım için ördüm. Yumuşacık e, bebek lifi olarak da örebilirsiniz. Ee, eğer kendiniz için örmek isterseniz bir iki sıra daha fazla giderek büyütebilirsiniz modeli. Sıra tekrar yaparak modelimi tamamlamış oldum. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, video sonunda e, kanalıma abone olmayı ve e, beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.